Yapımcılığını ELAZIĞLI MEHMET CANPOLAT'IN üstlendiği “SİPAHİ” dizisi Show TV'de yayın hayatına başlamak için gün sayıyor.
Uzun yıllar boyunca televizyon ve sinema sektöründe çeşitli film ve dizi projelerine imza atan ELAZIĞLI MEHMET CANPOLAT, “SİPAHİ” dizisiyle ekrana geliyor.
Telefonu kopyalamak için maksimum mesafe 2 metre. Daha uzak olmamalı.
Show TV'de ekrana gelecek olan, yapımcılığını Mehmet Canpolat ve Sadi Canpolat'ın üstlendiği, başrollerinde Kaan Yıldırım, Özge Gürel ve Kerem Alışık'ın yer aldığı “SİPAHİ”, 12 Aralık Pazartesi günü başlıyor.
Birisi batıdan, diğeri doğudan ülkemiz üzerine bir oyun kurma hazırlığında.
Sipahi, ülke üzerinde büyük planlara sahip düşmanların karşısında durmaya ve her daim vatanın bölünmezliğini korumaya çalışan MİT kahramanlarımızın hikayesini anlatıyor.
Almışım.
Önce ekip olmayı başaracağız. Sonra da her şey.
Büyük merakla beklenen Sipahi'nin başrollerinde Kaan Yıldırım, Özge Gürel ve Kerem Alışık yer alıyor.
Sipahi'yi tekrar kurmanı istiyorum.
Senaryosunu Ali Doğançay'ın yazdığı, yönetmenliğini ise Hakan İnan'ın üstlendiği Sipahi'nin kadrosunda Sinan Tuzcu, Başak Gümülcinelioğlu, Erkan Bektaş, Nurettin Sönmez, Çağdaş Onur Öztürk, Serhat Nalbantoğlu, Emre Bulut, Gözde Okur, Elit Andaç Çam, Zeynep Oymak, Berrin Arısoy, İsmail Düvenci ve Selçuk Borak gibi başarılı isimler yer alıyor.